Bimcell üzerinden T L yükleme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Bimcell resmi sitesinden T L yüklemek istediğinizde birkaç basit işlemi gerçekleştirmeniz yeterli olacaktır. Ana sayfada T L yükleme ekranına girin. Yükleme yapmak istediğiniz telefon numarasını giriş yapın. Yüklemek istediğiniz T L miktarını da seçtikten sonra banka kartı ya da kredi kartı bilgilerinizi yazın. Yükleme yapmak istediğiniz telefon numarasında giriş yaptıktan sonra onay ekranının ardından güvenli alışveriş imkanı sağlayan üç D Secure şifrenizi girerek işlemi tamamlayın. Sektörde varlığını sürdüren tüm operatörler en az otuz T L yükleme şartı sunarken Bimcell kullanıcılarına böyle bir şart koşmaz. Bimcell T L yükleme telefon yoluyla ya da internet yardımıyla gerçekleştirilebilir. Üstelik her yüklemeye özel çeşitli kampanyalar Bimcell sayesinde kullanıcılarla buluşturulur. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.